Evet, bir şeyler aldım. Maşallah çok büyük bir şey ama. Yavaş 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 taşlara giriyor. Namussuz. Asiktir be. Kopardık. Taşlara giriyor. Of. Balık yok balık yok derken gitti. Maalesef gitti. Neyse. Yapacak bir şey yok. Kilo üstü bir balık gitti. Haydi bismillah. Az önce kaçırdık. Bakalım bu sefer alabilecek miyiz? Elektrik çarptı. Hava tehlikeli olmaya başladı. Topluyorum arkadaşlar. Havada elektriklenme yapıyor. Muhtemelen yıldırım düşme ihtimali var. O yüzden elektrik çarpıyor kamış üzerinden. Avı bitiriyorum.
Ama bugün avı bitiriyoruz. Bitiriyorum daha doğrusu çünkü az önce, daha doğrusu 30 saniye önce yaptığım atışta elektrik çarptı. Muhtemelen yıldırım düşme ihtimali var bu bölgeye. Hava çünkü bayağı bir karardı. Atış yaptığımız esnada misina yukarılara ulaştığı için bayağı bir titretti elimi. Hiç riske atmaya gerek yok. Bu durumları yaşadığınızda hemen avı sonlandırın. Çünkü biliyorsunuz yıldırım yerden bulutlara doğru gider arkadaşlar. Dolayısıyla hemen belirtiyi verir. Devam etme durumunuzda elektrik boşalması sizin üzerinizden olabilir. O yüzden çok tehlikeli olur. Riske etmemek lazım hayatımızı.